Şey pembe olacak bugün. Bir sürü pembe alışveriş yapacağız. Gideceğiz ve pembe böyle kıyafetler alacağız kendimize. Belki gün içinde bu kıyafetleri değiştirebilirim. Bunun üstünden çıkarabilirim. Barbie'nin başka bir koleksiyonundan bu elbisesi vardı. Bu şu an şort takım. Göstereyim bir dakika. Bu arada o kadar çabuk stokları tükenmiş ki şu S beden arkadaşlar. Bunun XS'sini bulamadım ve S beden giymek zorunda kaldım. Çünkü gerçekten stoğu yoktu. Hiçbir yerde yoktu ve ben haftalardır arıyorum. S bedenini bile zor buldum. Ekran alın. Barbie bardağımla alın. O zaman yarınki videoya şimdiden hazır olun ve kanala gidin, abone olun arkadaşlar. Ben şimdi dışarı çıkıyorum ve Barbie gibi bir gün geçirmeye gidiyorum. Instagram'dan bol bol storyler atacağım. Instagram'ım ben Gamze Karta sabitlemişler. Yayını kapatır kapatmaz kimler gelmiş Instagram'a bakacağım. Hep beraber kapatıp Instagram'a gidiyoruz. Gün boyu story atacağım size. Bir Barbie neler yapar bakalım, Instagram'da göreceksiniz gün boyu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kapatır kapatmaz Instagram'ıma bakacağım kimler gelmiş diye. Aranızdan da bazılarını takip edeceğim. TikTok yayından geldim yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Hemen Instagram'a gidiyorum. Size kaydırıp ben Gamze Karta yazıp Instagram'a